Günaydın. Ne haber, nasılsınız? Ben iyiyim. Ee, bilgisayarın başında oturuyorum. Videomu yükleyeceğim. Akşam evde olmayacağım için e, şimdiden hazırlayayım. Koyayım istedim. Ee, kafam rahat bir şekilde gideyim akşam gezmeye. O yüzden onunla uğraşıyordum şu an. Ee, tipimin kusuruna bakmayın. <laughs> Çok kötüyüm şu an, biliyorum. Ee, bu arada size bir şey anlatacaktım. Unutmadan anlatayım. Az önce bir arkadaşım hatırlattı. Ee, geçenlerde size gösterdiğimi bilmiyorum ama şu kesin takma tırnaklarını da denemiştim.
Merhaba YouTube dünyası, ben de geldim videoya.
Şey, şu, e, şarkı
Video crash yaptım.
Mami, ich schminke mich, okay?
söyleyen kız.
Das, das.
Sana rahat yok bizden. Bunu unutma diye geldik yani.
Tamam Defne.
Vural, tamam Vural, tamam Vural.
Also,
Tamam bro.
Hı, okey. Hadi gel Defne.
let's go.
Annenin yanına gidelim.
Ee,
Aber ich schminke mich auch.
şu tırnakları almıştım Kiss markasından.
Mama, ich schminke dich neben dir.
Şöyle. Bak şuraya otur, şu tarafa otur. O zaman buraya aynanı da koyabilirsin.
Mama, kannst du meine Schminksachen geben?
Hı hı. O Defne'nin makyaj malzemeleri de bu arada. Şöyle de bir göz far paletesi var.
Mhm.
Bir de iki tane oje.
La la.
Al bakalım. Buyur.
Ist es Asche?
Hı hı.
Das bedeutet, ah, Asche ist
Nagellack. Ee, görüntü olarak fena değillerdi. Gerçi bunlar kadar zarif durmuyorlardı. Gerçi benim ellerimde bir tırnak ne kadar zarif durabilir o tartışılır. Ama e, hem biraz bunlar bunlara göre daha kalınlardı. Bir de bunun e, yapışkanı nasıl bir yapışkan bilmiyorum. Ama tırnaklarıma sürdükten sonra tırnaklarım çok acıdı. Sanki o ilaç, o yapışkanın ilacı burnum kaşındı. Ee, sanki o böyle tırnaklarıma böyle işlemiş, böyle içten içe böyle yakmaya başlamış gibi.
Mama, wo ist ein Spiegel?
Ee, Spiegel demin sen almıştın.
Ach, da.
Ee, böyle tırnaklarımı acıttı resmen. Hele hele ki şu tırnağım nasıl acıdı size anlatamam. Yani bu tırnağımı sürekli böyle bastırıyordum, ediyordum. Allah Allah diyordum, niye bu kadar ağrıyor bu? Sonra fark ettim ki bu kesin tırnaklarla alakalı bir şey. Ee, daha doğrusu yapışkanınla.
Das sieht man nicht.
Bak buraya koy.
Ha, her neyse, bunu tavsiye edemeyeceğim maalesef. Ben şey için demiştim, hani deneyeyim. Ee, iyiyse o zaman bunu da tavsiye edebilirim diye. Çünkü sonuçta D M'lerde, Rossmann'larda satılan bir şey. Ee, internetten sipariş vermek herkesin şeysi değil biliyorum çünkü. Ee, çoğu kişi çekiniyor, istemiyor. Hele ki tanımadıkları, bilmedikleri sayfalardan sipariş vermek. Ee, bazıları için e, şey yapmıyorlar yani, sevmiyorlar. O yüzden e, dükkandan alınabilecek, tavsiye edebileceğim bir şey var mı diye bakmıştım. Bunu denemiştim. Fakat
Ein,
çöp. Çöp yani. <laughs> Gerçekten çöp.
eins.
Evet arkadaşlar, bu sabah bu paket geldi bana. Ee, İlbay bezleri sipariş etmiştim. Ben bunlarla temizlik yapmasını çok seviyorum. Ee, bununla şimdi evin tozunu alacağım. İşte camları sileceğim, masaları sileceğim. Her yeri ondan siliyorum. Ama dün aldığım birkaç işte mum falan vardı ya. Şimdi mesela şunu değiştireceğim. Dekorunu biraz değiştireceğim. Size şimdi böyle bir öncesini göstereyim. Masayı sileyim, tabletin tozunu alayım, sonrasını göstereceğim. Evet, o dünkü aldığım bu büyük mumu koydum şimdi ortasına. Şöyle bir şey oldu. Ee, bunların hepsini yakınca çok güzel oluyor çünkü altı aynı olduğu için çok güzel yansıma yapıyor. Ben seviyorum. Bu arada Vural çocuklarla annemlere gitti. Çünkü Defne bugün annemlerde kalacak. Sude'ye de kardeşim bakacak. Sude çünkü sadece kendi evinde uyuyor. Yani başka bir yerde o çocuğu uyutmak çok zor. O yüzden öyle yapmaya karar verdik.
Evet, o yüzden onlar şu an evde yok. Ben de o yüzden rahat rahat toplayıp temizleyebiliyorum. Ee, şimdi dediğim gibi tezgahı yapacağım. Lavaboyu yaparken de size bir ilaç göstermek istiyorum. Şu e, pas ve kireç temizleyicisini. Zaten görselinde böyle bir musluk var. Böyle bir e, püskürtme şişesinin içine suyla birlikte karıştırdım. Şimdi buralara sıkacağım. Size öncesini göstereyim biraz. İşte şu kireç lekeleri falan. Belli oluyor mu bilmiyorum. Nereden gösterebilirim? Her gün <laughs> temizlediğim için zaten o kadar çok e, şey leke yok ama e, şöyle işte göstereyim biraz. Bir de sonrasını görün. Evet, bitti. Görüyorsunuz az önce burada lekeler vardı. Bayağı bir parladı. Böyle. Ben çok memnunum. Ee, o yüzden sizinle paylaşmak istedim. Neyse şimdi şu dolapların dışını sileceğim. Sonra diğer odalarla devam. Ondan sonra artık kendimi <laughs> hazırlayayım. Evet, biz hazırlandık. <laughs> Çıkıyoruz. Ben bugün böyle giyindim. Üstümdeki şu gri kazağı yine aldım. Bugün geldi sayılır. Vural Beyler de hazır.
Çıkabilir miyiz artık?
Çıkabiliriz. Tam vaktindeyiz. Bugün.
Vaktinde değil.
Yo, tam vaktinde.
Beş dakika erken.
Bu çanta da e, yeni. Çok tatlış bir çanta. Evet, çıkalım. Bugün saçlarımı da taktım yine. Çoktan beri takmamıştım.
Artistlik yaptım ben.
Artistlik. Sen arkada artistlik mi yaptın?
Sürpriz diyelim şey. Işığı açık yaptım.
Hı?
Bir saniye.
Öyle. Ee, arkadaşların evine yakın bir tane D M'e uğramak istiyorum ama size bir şey söyleyeyim mi? D M'den bir şey lazımdı. Yani aklımda bir şey vardı.
Sen nereye gidiyorsun ki? Araba burada.
Tamam, ben kullanacağım.
Ya yok, hiç otur hadi.
Yok ya, ben kullanayım.
Emin misin?
Yine başım ağrıyacak, midem bulanacak. Hiç uğraşmayalım bence. D M'den bir şey lazımdı. Vural dedim ki giderken D M'e uğrayalım ama inanır mısınız aklıma gelmiyor.
Ya valla bana da söylemedi gıcık.
Şimdi de aklıma gelmiyor ne lazımdı. Bilmiyorum. Belki yolda giderken aklıma gelir.
Allah'ın sopası yok ki gökten indirsin.
Düşüneyim.
Bana ne, bana ne.
Ne alaka şimdi?
Ya bana söylemedin çünkü.
Sen sorduğunda da bilmiyordum. Unutmuştum bile.
Valla insan D M'e gideceğim aşkım diyerekten de nasıl unutabilir ya? Saniyesinde. İlginç.
Hayır, ondan önce unutmuştum zaten. Biliyordum D M'e gitmek zorunda olduğumu. Yani bir şeyin lazım olduğunu. <laughs>
<laughs> Yürü git. Ya bir de bir de olay şurada. Olay şurada. Aa, ben Rossmann'a gittim zaten Sude'ye bez almaya. Daha doğrusu alışveriş komple ben yaptım da. Burcu'ya dedim Rossmann'dan alayım alınacak şeyi. Yok D M'e gideceğim dedi.
Ya D M'de var çünkü lazım olan şey.
Ama yani anlamadım ne lazımsa.
İşte ben de anlamadım.
Lens mi?
Yo.
Parfüm mü?
Yo.
Cımbız mımbız mı? Tırnak boyası mı?
Yo, yo.
Dudak boyası mı? Makyaj mı?
Yo.
Allah Allah.
Bilmiyorum, unuttum. <laughs> Ama D M'de var. D M'den almam lazım.
Eskiden biliyordum D M'de olup da Rossmann'da olmayan şeyleri de. Neydi ya? Bir şeyler var. Her neyse ben düşüneyim. Biz yola çıktık. Burcu araba kullanıyor. Ben hemen yani acilen kemerimi bağlamam lazım. Çünkü her an her şey olabilir.
<laughs> Bravo.
<laughs> Haydi görüşmek üzere.
Saçmalıyorsun.
Saçmalıyor e.
Ben D M'den çıktım. Ee, kendime şöyle <laughs> çorap aldım. Böyle işte evde giymelik, e, ayakları sıcak kalsın diye. Ee, hele ki misafirliğe gittiğimde giymem lazım. Çünkü çok e, hassas olmaya başladım. Çok çabuk ka- karnım ağrımaya başlıyor. O yüzden hazır gitmişken bunları da aldım. Sonracığıma e, böyle kiprik aldım. Ardel'in. Bunlar çok hoşuma gitti. Bunları deneyeceğim. Ee, güzel olursa buradan gelip almam lazım.
Warum sag ich schon so eine Stadtname?
Sonra kızlara böyle birer tane küpe aldım. Yarın gideceğimiz e, Hülya'nın kızları. Hülya'nın kanalını zaten birkaç kere eklemiştim, linklemiştim. <laughs> Buraya bir yere tekrar linklerim. Oraya gidiyoruz yarın. Kızlarına böyle birer tane küpe aldım.
Sonra onun kızlarına ve bizim kızlara böyle bir tane şampuan aldım. İkisi bir arada. Hem şampuan hem saç kremi galiba. Öyle olması lazım. Sonra kendime şu fondöteni aldım. Bu da bizim orada yok. Yani Rossmann'da yok bunlar. Hülya'nın kızlarına böyle bir tane banyo için böyle bir tane bir şey aldım. Hatta iki tane aldım. Ötekisi nerede bulamıyorum şu an. Ee, kendime böyle N Y X'ten bir tane dudak kalemi aldım. Bunun rengi çok hoşuma gitti. Az önce denedim elimde. Şurada. Çok natürel bir tonu var. Bunu aldım. Bir de B H Cosmetic'in şu kipriklerini aldım. Bunları daha önce de kullanmıştım. O yüzden iyi olduğunu biliyorum. Bu kadar da herhalde. Şunları geri koyayım. Şimdi de yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlarımız bekliyordur. Şöyle hepsini geri koyayım. Ay hem kamerayı tut, hem bunları tut. Ay bir, bir hoş oldum. Vural da kaza yapıyordu.
Yapmıyorum.
Yapmıyorum diyor ama yapıyordu.
Ben ne okursam.
Adama giriyordu yani arkadan. Benim kameramın kalitesi karanlıkta çok kötü.
Karanlık şu anda karanlık. <laughs>
Neyse.
Dur bir saniye.
Arkadan gelen ışık benim ne işime yarasın Vural?
O da doğru. Önden gelmesi lazım. Ama şuraya şuradan.
Evet, ben indim arabadan. Ee, park yeri yok. Vural park edip de gelecek. Nicht?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyidir senden.
Hi, ne haber?
Magst du Schuhe?
Nein, getirdim.
Vay.
Ben yemeği göstermeyi unuttum o yüzden. <laughs> Şimdi buradan böyle göstereceğim. Yarı bitmiş bir tabak dolusu çiğ köfte vardı. Sonra böyle em, tavuk şiş. Çok lezzetliydi. Bir de bulgur pilavı. Böyle tombik tombik. Ne deniliyor buna? Ne demiştin Sevda sen?
Efendim kuzum?
Ne bulgur pilavıydı bu?
Şey, iri bulgur, başı baş bulgur heißt das.
Başı baş bulgur.
Durunun.
Vallahi çok lezzetliydi. Bulguru mutlaka benim de almam lazım. Çünkü ben böyle iri iri bulgur seviyorum. Öyle. Buraları toplayacağız. Bu kaosu. Ondan sonra keyif. Keyif.
Girl, you should wear a name tag.
Nivicious presenting.
Whoa.
Woo!
Girl, you should wear a name tag. Yeah, yeah, yeah. Whoa.
Let's go.
Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still in my head. Underneath rays of gold, your body oh so close. No, I can't forget, no.
Forget what?
When I saw you on the dance floor, oh, I saw you who saw me first. I guess it's history now and I shouldn't care, but it still hurts. I didn't realize the danger, cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag, cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag. That's the only way that I get your name. Girl, you should wear a name tag. It's too important you be your name. People go insane when you walk by. Girl, you should wear a name tag. Girl, you should wear a name tag.
Kapıyı kapattılar einfach. Hadi tschüss. Tschüss. Ah, merdivenlerden düşürdüm. Kendimi çekeyim derken. Elimde çoraplarla geziyorum bu arada. Açsana.
Okay.
He, buldun mu koli?
Nee, ich wollte machen, war das aber schon warm, weil ich das schon aufgehitzt habe.
Achso.
Geç otur.
Dankeschön.
Dankeschön.
Okay.
Corona var.
Ja, ich lebe im Haus, aber sicher.
Ee, ne yaptın?
Ich hab den Dreh.
Wolltest du einen Tee oder soll ich einen Tee machen?
Nee, nee, ist die.
Früchtetee. Früchtetee nix?
Mina spielt mit diesen Dingen rum.
Was ist das? Orange.
Ya döküldü hep bugün.
Ja, das
Hepsini toplayamadım.
Nein.
Kannst so machen, wenn das wird gerade zum Beispiel, du kannst, also wenn es nicht so wichtig ist, jetzt so Dinge ändern. Oder
Zeig dir mal löschen.
Ceyda bana şu an, e, şu an gece saat iki yalnız. <laughs> O yüzden tipime bakmayın. Ceyda bana şu an e, tabletini gösteriyor çünkü ben tablet almak istiyorum. E, böyle kağıt kalemle pek uğraşamıyorum ya. Yazıyorum yazmam gereken şeyleri. Ama ondan sonra kaybediyorum ya da e, kendi yazdıklarımı okuyamıyorum, <laughs> anlayamıyorum. Öyle bir durum var. O yüzden bana böyle bir tablet lazım. O da bana şimdi kendisininkini gösteriyor. Okul için almıştı. Ee, büyük bir ihtimal bunu alacağım. Çünkü gerçekten çok pratik bir şeye benziyor. Elinde kalemle her şeyi hallediyor maşallah gerçekten. Ben, aa öyle yazıyorsun. Ondan sonra öyle çevirebiliyor musun onu?
<laughs> Ne?
Vallahi süpermiş. Markası ne bunun?
Samsung.
Mesela göstereyim bir saniye. Bakın böyle elinle yazıyor şu an. Ondan sonra çevir. Süper. Tam bana göre.
Kannst.
Mina yine nereye yolluyorsun? Vallahi süper.
Ich mag
Markasını bir göstersene. Samsung bir de.
Mhm. Şey.
Vallahi ben şu an şok. Süper. Beğendim. Neyse ben bu vlogu artık burada kapatıyorum. Zaten saç baş dağıldı. Bir de bugün takmaları taktım ya, yine iyice dağıldım. Bunları takınca da bir süre sonra gerçekten insan şey gibi görünüyor. Böyle birisi saçımı başımı yolmuş gibi duruyor bir süre sonra. Neyse, iyi geceler. Umarım bu vlog hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.